Ve değerli dostlar, benim adımın yanına bir şey eklemeyin ayetini ortaya koyarak ezanlarda eşhedü yok iken Muaviye'nin eşhedü'yü ekleyerek İslam tarihinde belgeli olarak bunu bozan ilk kişi olduğunu söyledi. Ve Muaviye isminin Yahudilikteki kökünü, Muaviye'nin aslında bir kadın ismi olduğunu, Ebu Sufyan'ın bu konudaki üçkağıtçılığını anlattı. Bu konudaki detayları merak edenler lütfen canlı yayın videomuzu izleyiniz. Yahudi diye bir kavim olmadığını, Yahudi isminin din bozan anlamı olduğunu tekrarlayarak İbrahimi kavminden geldiklerini söyledi. Yani aslında varoluştan itibaren Yahudi diye bir ırk, bir millet yok. Aslında İbrahimiler, bunlar da Kuzey Hindistan çıkışlı Cermenlerle, biraz sonra o bölüme geleceğiz.